Bugün zeytin toplayacağız ve babamla traktördeyiz. Babam beni kucağına almış, neden bilmiyorum. Ama traktörle gidiyoruz. İşte yani sonuç olarak traktörle gidiyoruz. Yani ne anlatabilirim size? Bay bay. Babam el kol hareketleri yapıyor. Evet, tarakla zeytin topluyorum ve altları topluyorum. Çünkü boyum her zaman gibi bir yirmi beş. Anne, anneanneminki, dayımınki bir yetmiş. Acaba ne kadar fark var siz düşünün. Yani herhalde kırk beş santim falan fark vardır. Kamyonumuz orada ve çok mükemmel, gerçekten çok yeni bir kamyon. Dayımın göbeği çok büyük. Ve ben hep altları topluyorum. Be- beyaz örümcek gördüm, korktum ama devam ediyorum. Evet, ze- zeytinleri boyutlarına ayırıyoruz ve yağlarla kahvaltılık zeytinleri burada ayıracağız. Küçükler yağ oluyor, büyükler ise kahvaltılık oluyor. Yağları yağ fabrikasına götürüyoruz ve makinede ayıklıyor. Bizim hiç ayıklamamıza gerek kalmıyor. O kadar zeytini kim ayıklayacak yani? Dayımın göbeği çok güzel. Evet, çok büyük. Kendisi bile vurdu yani göbeğine. Babam boş boş bakıyor. Ben de kamyondan izliyorum. Evet. Tabii ki de dünyanın en güzel tırmanma hareketleri. Evet, çok güzel. Mükemmel yani. Daha size anlatamam. Çok güzel. Anneannem zeytinlere bakıyor, kontrol ediyor. Dayım zeytin boşaltıyor makinenin yapması için. Yok, çünkü zeytin biterse makine nereden zeytin alacak? Hiçbir yerden. E, şimdi de zeytin ayıklayacağız yağlarla kahvaltılıkları. Evet, tırmanıyorum kamyona. Çok saçma bir iş gerçekten. Ölmek için birinci maddemiz. Ve iniyorum. Yani size anlatabileceğim bir şey yok. Yaşar gibiyim aynı. Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar mükemmel bir atlayış. Geri tırmanmaya çalışıyorum. Dağa tırmanıyorum sanki. Sanki Everest'te bayrak dikeceğim. Bay bay.